Ben uzun saç sevmiyorum. Biliyorsunuz. İşte o kadar kestim efendim. Yani öyle. Çünkü seviyorum. Mine bak saçımı ben kestim, boyadım. Uzun böyle düştüğü zaman burama sevmiyorum. Nasıl olmuş? Ben kendim kestim. Güzel olmuş mu Mine? Göksel saçım güzel olmuş mu? Dün beğenmiyordun, ıslaktı. Jüdüt. Düt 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 düt. Düt düt. Olmuş mu? Çünkü ben uzun sevmiyorum biliyorsun değil mi? Göksel. Bak boyadım. Merhaba. Evet ya vallahi güzel kestim ha. Yok. Ama benim şeyim e, sertifikam var ya benim güzellik uzmanlığı. Saç şekil e, şey şekillendirme kursuna gittim ya ben. Ha. Arkalar mı? Arkalar da yavaş yavaş oluyor. Evet. Gideyim şu Gayfır'a beraber gideceğiz ya. Sipsimi içeyim de beraber gideceğiz Gayfır'a. Hı. Evet şimdi ne yapıyoruz? Çıkıyoruz. Tamam mı? Aman yolla Beyoğlu'na yolla yolla yolla. Şu camı da kapatayım da bunlar havlamasın. Hayat senle çabuk. Merhabalar. Efendim merhabalar, nasılsınız? Gıcı gibi mi lale gibi mi yürüyorum acaba? Bilmiyorum ki. Lale gibi mi yürüyorum? Lale. Oh. Ay bana lale diyorlar efendim. Ay bu da benim arkamdan havlamaz mı be? Ben anne çabuk harcadın beni.
Gayfur'a gidiyorum canım. Ha. Gayfur, Gayfur, Gayfur. Abi getir götür mü bu? Getir götür mü? Ha. Getir götür değilmiş. Getir götür, getir götür. Getir götür efendim, getir götür. Lali miyim? Laliyim ben. Ben bir laliyim. Ben bir laliyim. Lalü, lalü. Tamam mı? Oy. Ha şeyde kalmıştım. Filiz'in yanında da hiç demezler yani bir şey gönderek. Bari. Bugün ziyafet var. Melisa solistimden. Efendim. Yok sadece şey e, alıkacağım. Filiz alacağım. E, Göksel. O da Melisa e, solistim alıktı beldeyi bana. Gidiyorum işte. Gayfir'e gidiyorum canım. Şunun üstü açık mı ki acaba? Yok açık mı kız? Ne bileyim ben yeni görüyorum böyle bir araba ben. Sen şey mi diyorsun piril miril e, çamaşır suyu dün aldım. Beşer kiloluk aldım canım. Ha. Beşer kiloluk. Evet şu anda lale gibi yürüyorum efendim. Gördünüz mü? Çünkü ben bir laliyim. Ben la lü yüm. Ay bu balamaz beni koliler mi ki acaba? Ha? Ay şu beni kolilese var ya, ezilirim kız. E şu balamoz beni kolilese zaten ebedi kokilik olur. Yalan mı? E. Aman geze geze de yüreğime dert oldu kurban. Dert oldu, dert oldu.
Ay. Güneşte göremiyorum ki. Ben bir laliyim. Herkes bana yol veriyor, sen bana vermiyorsun. Aa, Madikeş'in tanışın Interpol. Ünlü fenomen Sibel Baysal Gayfir'e gidiyor. Gayfir'e gidiyorum, Gayfir'e. Gayfur, Gayfur, Gayfur. Ay. Ay efendim. Görüyor musunuz? Bu ne ağacı acaba ya? Erik mi kız, şey mi? Erik ağacı mı acaba? Bilmiyorum ki. Erik ağacı mı? Ne yapıyorsun amca? Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ha.
Tansu değil mi?
Ha, gelecek mi bana? Ben Tansu'dan daha güzelim. Tansu yaşlanmış.
He?
Tansu yaşlanmış. Ben ondan daha gencim.
Gençsin. Benziyorsun da ondan sonra.
Ay ne benzeyeceğim ya? Ben ondan daha güzelim. Bana bak, Bükülmez sokakta oturuyorum.
Biliyorum ben senden görüştüm.
Gel bana, tamam mı? Gelirken hani iki tane de biri al bana, sarı tuborg.
Geldim bir sürü. Tamam.
Bekliyorum. Kocacığım. Ha. Aa, Tansu demez mi? Tansu seksen yaşında yok. Ben ondan daha şugarım. Ay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hayat gün gelir, harcarlar seni. Aa, Filiz Akın'a bakar mısınız efendim? Yeşil, Yeşilçam geceleri. Bak ben buraya gitsem var ya, belde ödemem ha. Belediyenin şeyi çünkü sineması. Değil mi amca? Belediyenin sineması değil mi orası?
Evet evet.
Ha, siz ne iş yapıyorsunuz? Emekli misiniz?
Emekliyim evet.
Güzel miyim?
Kendine göre güzelsin.
Ama bakar mısın? Yani doğru söyle, alınmam ben.
Yok yok. Alınma hiç.
O ne? Ceviz mi?
Yok badem.
Badem. E dişim, benim dişlerim takmayı yemem ki.
Zaten kırmak gerekiyor.
Ha.
Yok koli değil. İstesem koli yaparım da boş ver. E bir de kokurik olur beni kolilerkeni. Yani. Badem de iyi e, enerji veriyor değil mi efendim? Evet. <laughs> Efendim Gayfir'e geldik işte. Gayfir burası. Aa bak çok mersi efendim. Lale olduğumu anladı, bana yol verdi. Oh. <laughs> Niye kahkaha attın söyle bakayım. <laughs> Tavsiye mı? Kız Tansu seksen yaşında, ben aa, adamın herhalde güneşten gözü bozulmuş. Merhabalar efendim. Aa klima varmış, ne güzel. Şöyle bir gezelim. Ay ne var, biraz da belde biraz daha başkası gönderseydi valla biraz kuşbaşı alacaktım ha. Kuzu kuşbaşı var burada. E tabi canım, herhalde ki. Merhabalar efendim. Aa, ne güzel kız, pirzola da varmış ama bu belde param yok ki alayım kız. Ama bu beş yüz milyonmuş şu pirzola. Aa. Gel canım gel. Ebedi kokurik olur benim kollese olaço palamoz. Ben ne yapayım? Aa. Ha şey mi diyorsun, cips? Cips olur mu ayol? Ay eskiden Adana'da vardı. Eskiden Adana'da vardı şöyle tombul. Şimdi bilmiyorum burada. Burada da yeni gördüm zaten. Burada yeni gördüm. Burada yeni gördüm. Yok yumuşak cips yok. Merhaba ablacığım, nasılsın?
Merhabalar tatlım, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Ablacığım e, karpuza bakacağım da şu benim.
Dursun dursun burada dursun.
Tamam. Karpuz var mı ki acaba?
Domates, salatalık, kırmızı biber, biber dolması, arpacık soğan, charleston, kabak, patlıcan, sivri biber, arpacık e, domates, salatalık, bezelye, e, fasulye, kırmızı değil de bunun rengine ne diyorlardı ya? Mor domates herhalde. Limon. Buyurun efendim. Buyurun. Ee, e başka yok ki. Portakallar mı hadi? Erik zaten yiyemem. E ne yapacağım artık, evdeki şeyle idare edeceğim yani. Ee, evet. Ay erik de çok güzel de. Ama şey ya, dişim kesmez ya. Yoksa alırdım yüz gram. Dişim kesmiyor. Karpuz da yok. Şu neymiş ya? Bu ne ya? Ananas. Ha, ananasmış bu. Gördünüz mü efendim? Ananas. Ananasın içinden süt mü, süt, süt mü çıkıyordu? Yoksa o avokado muydu? Hangisiydi o? Aa, bilmiyorum ki hayatım.
Ne yapayım? Yani her kişi üçer dakika ayırdığı için.
Hindistan cevizi mi oluyor? Avokado.
Ben alırım, senin için de olur.
Ya. Abla o dediğin şeyi ben indiremedim ya. Bir türlü.
Niye indiremedim?
Ha?
Neyse bilahare şey yapalım. Olur mu?
Bana bir kağıda yazsan abla olmaz mı?
Kağıda yazsam da yapamazsın ki. Yapamazsın yani. Poşet ister misin?
Evet. Ha, avokado, avokadodan mı çıkıyor şey?
Temassızın var mı?
Var var abla.
<laughs> Oo,
Karpuza baktım da karpuz bulamadım abla ya.
Ben sana diyecektim dışarıdayım diye seni göremedim. Bak orada ama çok büyük.
Ha büyükse abla yok, ben tekim ya.
Aynen büyük o sana yani şey yapmaz.
Hı hı.
Su da şöyle poşet attım.
O fişin arkasına yazsan abla ben e, indiririm evde ya.
Allah arkasına yazsam bebeğim.
Ha.
Nereye göndereceğim?
Gole şeyden indir dedin ya, Play Store'den.
Yok, kartlar normal şey Google'a da yazarsan olur.
Gole'ye. Tamam.
Sanal kart diye yaz.
Tamam.
Carrefour'un şey çıkıyor sayfası.
Aha.
Sayfasını tıkla. O seni yönlendirir.
Tamam ablacığım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar ablacığım.
Sağ ol. İyi akşamlar.
Evet efendim. Gaypir'den çıkıyoruz. Ay. Ha. Şuradan gidelim. Hayatım karpuz büyük ya. Yok kavun e, sinek geliyor kavuna. Aman Hindistan cevizi. Amanın Hindistan cevizi. Alın size gaypür. Hayat senle çabuk. Ay nasıl terledim ayol. Aa, ben laliyim evet. Bana yol verdi. Çünkü ben bir laliyim. Ben bir laliyim efendim. Ha Eylül evet evet. Fişin arkasına yazdı abla. E, bilmiyorum indirim oluyormuş yani herhalde. Puan mı birikiyor herhalde öyle bir şey yani. Evet efendim Gaypür. Gaypur'dan alışveriş diyerekten. Şu laçoya bakayım hele. E bu laço da beni kolilesle ne olur? Cappaları daha da çok ayrılır. Zaten ayrık. Yani olmaz. İstemem. Aa. Yok yok yok. Bakacağım daha. Bulamıyorum ki kendime bir tane şöyle manti. Aa. Ay efendim. Nereye gitsem acaba? Bir tane manti bulmak için. Ama mantinin mencosu benim gibi olması gerekiyor ki ben de onu kolileyeyim. E şuna bakayım. Ay yok bunun similyası da kürdan. Aa, bu beni kollemeye kalksa elinde telefon var. Ee, telefona dalar beni gene kolleyemez. Yani. Şu gacı tutar mı beni? Bakayım hangisi tutar beni. Bakayım yok şu tutmaz beni. E, mıncosu güzel ama. Yok yok tutmaz beni, vazgeçtim. Abicim e, çarpacaktınız bana.
Evet kız. Ben ne yapayım onu? Aa. Aman aman yolla. Aman aman aman. E güzel bir alışveriş oldu. Gayfurdi. E güzel bir e, sokak röportajı da oldu. Yani daha ne yapayım? Şulaço beni bagaja koysa, Mogan Gölü'ne götürse acaba kolleyebilir mi beni? Evdeki maydanozu taksam buna. Olmaz mı? Aa, yok. Bence olmaz. Olmaz hayatım, olmaz çünkü evdeki maydanoz. Ha, tek dişin maydanozları var, takardım ona. Evet. Ha, bunlar da durmazlar ha. Bak nasıl geçiyorlar, bak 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 bak. Bak bak bak. bak. E, ne yapayım, beklemek zorunda mıyım şimdi? Ay durun da geçin bari, ben laliyim efendim. Geçtim. Ay ne bileyim kendime ne gacı bulabildim. Ne bir manti bulabildim. Bula bula kendime hurdacı balamoz buldum. O da beni Tansu'ya benzetti. Tansu seksen yaşında, ben e, otuz yaşındayım. Evet. Evet canım. Ay. Ay bulamıyorum. Ay bu da Wink miydi? Wink miydi? Ne? Ha Göksel seni gel Wink'e bindireceğim. Wink, Wink. Şuna bakalım. Similyası but mu kürdan mı? Bakayım. Ay çok mu dibilaço? Yok yok istemem yok. İstemem kalsın. Yok hayatım. Hayır hayır hayır. Ha. Ay. Ay. Ay efendim. Bulamadım ki kendime bir tane manti. Şuna bakayım. Bakayım bunun similyası kürdan mı but mu? Bu Similya Sokak varmış burada. Nerede efendim? Similya Sokak Putka e, apartmanı kat otuz bir biliyor musunuz?
Simge sokak, doğru mu?
Similya.
Burası bükülmez.
Öyle mi? Tamam efendim. Similya Sokağı arıyorum da. Putka apartmanını. Kat otuz bir. Ha. Similya Mahallesi Putka apartmanı No otuz bir. Evet. <laughs> <laughs> Ay, buyurun hanımefendi. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun.
Saygılar efendim. Ee, valla ben bis- bisiklete bindirirler çocuklar beni de yani çünkü küçük. Ben ağırım. Yoksa ben bisiklet kullanmasını biliyorum ben. Vallahi biliyorum. Sürerim de yani ama bisiklet küçük. Taşımaz ki beni. Aa, Aa bisiklete ben binsem beni taşır mı? Taşımaz çünkü niye ben şişkoyum? Doğru söylüyorsun. Bak. O da dedi bana. Yok Sibel teyze diyor. Sen diyor kilolusun diyor taşımaz diyorsun. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor efendim. Ay. Neredeydi bu şey ya? Similya Mahallesi Putka Apartmanı otuz bir. Onu arıyoruz. Onu arıyoruz efendim. Ay. Ay ay. Ay efendim o pirzola var ya beş yüz T L'ydi kız param olsaydı vallahi alırdım ha. Ay hem de kuzu pirzola şey pirzola neydi? Pirzola mıydı? Pirzolaydı herhalde. Pirzola. Pirzola da, pirzola da, pirzola da, pirzola da. Aman aman Elif. Aman Elif şeyi arıyorum canım. E, Similya Mahallesi Putka Apartmanı o, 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 otuz bir, burası on bir. Ha yanlış, burası yok. Dur arıyorum efendim. Arıyorum, arıyorum. Evet. Kız yoksa aa buldum. Bak Similya Mahallesi Putka Apartmanı No otuz bir. Aha burası. Aha da buldum. Teyzemin evi. Ha. Evet. Aha da geldim. Evet efendim. Aradığım adresi buldum, teyzemin adresini. Burada videoma son veriyorum. Az sonra görüşmek üzere efendim.